Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ilginç bir şey paylaşacağım ve bunun uygulamasını yapacağız. Bu nedir? Bunu bilen var mı? Şöyle göstereyim. Dışında kabukları var. Ortadan ikiye yarılmış budaklı bir yeri. Hepimizin bildiği gibi bu odun arkadaşlar. Bu odun ne işe yarar? Odun insanlar birbirine hakaret etmek için kullanır. Odun gibi adamsın, odun gibi insansın der. Odun başka ne işe yarar arkadaşlar? Kağıt yapılır. Odundan çok güzel kağıt yapılır. Eğer odun canlı olursa hayatın, doğanın oksijen kaynağıdır arkadaşlar. Havanın temizlenmesinde temizleme makinasıdır arkadaşlar. Odundan başka ne yaparsınız arkadaşlar? Odundan laf ile uslanmayan etmeli tekbir, tekbirle uslanmayan hakkı, hakkı kötektir derler. Odunla uslan <laughs> odunla uslanmayanlara sopa da atılır arkadaşlar. Hatta eşek sudan gelene kadar arkadaşlar. Odundan başka ne yapılır? Odundan mobilyalar yapılır arkadaşlar. Her türlü mobilya, süs eşyaları, yani aklınıza gelmeyen ve aklınıza gelen birçok şey odundan yapılır arkadaşlar. Peki bu odundan başka ne yapılır? Odundan yakılır arkadaşlar. Odun yakılır ve ısınılır. Peki yaktıktan sonra ne olur? Isısını alırız. Dumanı havaya gider. Külünü de çöpe atarız. Arkadaşlar işte bizi ilgilendiren kısmı bu. Sakın ha. Odunun külünü asla ve asla çöpe atmayın. Niye biliyor musunuz? Hem bahçemizde, bağımızda, tarlamızda haşeratlara karşı mücadelede, hem de toprağın mineral madde ihtiyacını gidermede en etkili doğal yöntemdir arkadaşlar. Ben size bununla ilgili uzmanları tarafından çalışılmış bilgileri açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Biz burada şimdi bunu nasıl yapacağız? Ne yapmalıyız? Ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi odunumuz sobada yaktık. Yakacağız. Asla ve asla kimyasal madde karışımı olmayacak arkadaşlar. Petrol türevleri ya da naylon türevleri ya da diğer kimyasal ya da kömür türevleri asla ve asla külüne karışmamış olacak arkadaşlar. Yani bunun gibi temiz odun olacak arkadaşlar. Temiz odun. Böylesine temiz bir odundan arkadaşlar yüz kilo odundan iki yüz gramla altı yüz gram arasında kül çıkar arkadaşlar. Odun külü. Ve bu odun külünün, dikkat arkadaşlar, Kalsiyum, potasyum, magnezyum ve fosfor ana gövdesini oluşturur ve toprağın temel ihtiyacıdır. İşte siz bitkilerinizin ama her türlü bitkinizin kalsiyum, potasyum, magnezyum ve fosfor ihtiyacını odundan karşılayabilirsiniz. Küllerinizi asla atmıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir takım uygulamalar var. Bunlar nasıl yapılır? Gelin hep birlikte görelim. Bakın arkadaşlar. Sobam yanıyor. Odun sobada yanıyor. Altında küllüğü var. Ben bu külleri, bakın arkadaşlar, tertemiz kül. İnsanın yiyesi geliyor. Ben bu külleri arkadaşlar yıl boyunca, daha doğrusu sobayı kışın yakıyorum. Kış boyunca bakın burada bir kül dağı var sanki. Burada biriktiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar asla atmıyorum. Bakın sağında solunda bu e, yabani zılbıt otudur. Ne kadar güçlü. Bakın bu otlar ne kadar güçlü. Bakın diğer yabani otlar çıkıyor etrafından. Ne kadar güçlü. Ee, şu anda bulunduğu yerin toprağını e, mineral maddeler açısından müthiş derecede zenginleştiriyor arkadaşlar. Şimdi işin özü şu arkadaşlar. Siz bu külü toprağa verebilirsiniz. Toprağa nasıl verebilirsiniz? Toprağın minerallerini zenginleştirmek için birebirdir. Artı birçok haşeranın, birçok böceğin, birçok zararlının da arkadaşlar bitkiden uzaklaşmasını sağlar. Öldürmez, uzaklaşmasını sağlar arkadaşlar. Onlara da zarar vermez. Bakın ben hayvan gübremi alıyorum arkadaşlar. Benim yaptığım uygulama. Hayvan gübremi. Ve evde kullandığım yumurtanın kabuklarını da biriktiriyorum. Yumurta kabuklarıyla beraber, çünkü uzun vadede toprağın kalsiyum açısından zenginleştirmesinin ana maddesidir arkadaşlar. Evet. Koyuyorum. Geliyorum arkadaşlar. Külümden aşağı yukarı şöyle söyleyeyim, iki yüz üç yüz gram kadar, yani otuz kırk kilo hayvan gübresine iki yüz üç yüz gram kadar külü atıyorum arkadaşlar. Sonra bunu karıştırıyorum.
Evet, şu anda hayvan gübresi, yumurta kabuğu ve kül arkadaşlar. Karışımım hazırlandı. Benim diğer videolarıma bakarsanız meyve ekim ve dikimlerinde ister fide dikin, ister tohum ekin arkadaşlar. İsterse hazır dikilmiş, hazır ekilmiş ağaçlar olsun, bitkiler olsun. Bu karışımdan, bu karışımdan fidelere yarım kürek kadar arkadaşlar. Fidelere yarım kürek kadar. Ağaçlara yarım el arabası kadar. Diğer çiçeklere, bitkilere şu şekilde bir üç yüz dört yüz gram, beş yüz gram kadar diplerine. Yani bitkinizin büyüklüğüne göre arkadaşlar. Fazla verirseniz ne olur? Hiçbir zararı olmaz. Hiçbir zararı olmaz arkadaşlar. Fazla fazla da verebilirsiniz. Bundan tohumu ekeceğim ya da fideyi dikeceğim toprağa bundan bir miktar koyuyorum. Bu ekeceğiniz tohumun ve dikeceğiniz fidenin büyüklüğüyle alakalı arkadaşlar. Normalde şöyle söyleyeyim. Açtığınız çukurun üçte biri kadar gübre koyabilirsiniz arkadaşlar bu karışımda. Ölçü açtığınız çukurun üçte biri kadar koyabilirsiniz. Normalde budur arkadaşlar. Bundan koyuyorum. Daha sonra fidemi dikip ve toprakla üstünü kapatıyorum. Dikilmiş olanlara ise dikilmiş olanlara ise çıkmış olan bitkimin ya da ağaçların üstüne bunu atıyorum. Çapayla çapalıyorum arkadaşlar. Çapayla çapalıyorum ve toprağına karıştırıyorum. Başka neler yapıyorum? Sarımsaklarıma, soğanlarıma arkadaşlar. Gübreniz yok. Gübreye katamıyorsunuz. Evdesiniz, hayvan gübresi bulamadınız. Yumurta bulamadınız. Elinizde kül var. Hiç fark etmez arkadaşlar. Bu külü alıyorsunuz. Bakın. Külü alıyorsunuz. Bir tanesini deneyelim. Bakın burada bizim bir çiçeğimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kadar basit. Ekin. Daha sonra bunu suladığınızda sularla beraber bu içine toprağa karışıp gidecektir. Artı şu anda bunun üzerine gelecek her türlü hastalıkları, her türlü <clears throat> böcekleri, canları da bu kül uzaklaştıracaktır arkadaşlar. Burada gülünüz var arkadaşlar. Gülün dibine, hatta bir miktar da üstüne atabilirsiniz arkadaşlar. Yine alıyoruz. Yani illa belli bir şekli yok arkadaşlar. Önemli olan, bakın çimimiz var. Bakın.
Tohum eker gibi arkadaşlar. Bahçenizde, kapınızda, balkonunuzda, yani yeşillik nerede neyiniz varsa o küçük küçük evlerin, kentlerde koca koca devasa rezidansların, koca koca devasa binaların önlerinde küçük küçük çimler oluyor. O çimlere atabilirsiniz arkadaşlar. Çiminizin her türlü her türlü mineral ihtiyacını külden temin edersiniz arkadaşlar. Bakın başka neyim var benim burada? Bakın burada enginarlarım var arkadaşlar. Enginar. Değsin arkadaşlar, yaprağına da değsin. Bakın yaprağına da değdirerek atıyorum arkadaşlar. Bunu birçok yerde bilirler. Annelerimiz köylerde özellikle yapraklı, geniş yapraklı sebzelerde tırtılları kovmak için bu külü kullanırlar arkadaşlar. Diğer birçok zararlıyı kovmak için bu külü kullanırlar. Diyelim ki bunlar yok. Bahçenizde süs bitkileriniz var arkadaşlar. Süs bitkileriniz. Aldınız. Bakın süs bitkilerinizin üstüne. Arkadaşlar bu yağmurlarla, açık alandaysa yağmurlarla ya da kapalı yerdeyse sizin yaptığınız sulamalarla zaten bu kendi toprağına karışacaktır. Önemli olan külü temiz kül ama. Asla odun, temiz odunun dışında başka hiçbir şey karışmamış olacak arkadaşlar. Arkadaşlar külümüze. Bunu istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Benim gübre ve yumurta kabuğuyla birlikte kullanmamda sebep arkadaşlar biraz daha zenginleştirmiş oluyorum. Biraz daha ekonomik, biraz daha profesyonel kullanmış oluyorum. Faydasının süresini hızlandırıyorum ve etkisini artırıyorum. Benim yaptığım e, bu. Siz bunu her türlü yapabilirsiniz. Sonuçta geç olur, belki biraz daha az olur ama kesinlikle ve kesinlikle fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Böylece odun külümüzü, odun külümüzü değerlendirmiş oluyoruz. Artı çok önemli bir şey yapmış oluyoruz arkadaşlar. Doğal ve organik üretim, doğal ve organik tarım yapmış oluyoruz. Bir şey daha yapmış oluyoruz. Yaktığımız odunların külünü doğaya, geri dönüşüme katmış oluyoruz arkadaşlar. Sadece külümüzün içinde şu yoktur. Canlılık arz eden azot türü e, ve türevleri yoktur. Çünkü yandığında onlar uçacaktır arkadaşlar. Vitamin e, kısmı e, olmayabilir ya da çok cüzi olabilir. Çünkü onlar etkisiz hale geliyor. Külün ana ham maddesi Ee, başta söylediğim gibi yüz kilo odundan iki yüzde altı yüz gram kadar kül çıkar. Yani onun içindeki bütün mineraller ayrışmış, özümsenmiş e, ve kullanıma hazır yüksek oranda e, bize sunulmuş oluyor. Bizim yapmamız gereken bu kadar değerli, kıymetli bir doğa dostunu, çevre dostunu, insan dostunu çöpe atmamak arkadaş, arkadaşlar. Bundan sonra ne yapıyoruz? Odun deyip geçmiyoruz. Keşke diyoruz herkes odun olsa. Keşke diyoruz herkes odun kadar faydalı ve yararlı olsa diyoruz arkadaşlar. Bugün de çok güzel bir hava var. Güzelliği şu. İnce ince yağıyor arkadaşlar. İnsan ıslatmıyor, rahatsız etmiyor. Baharın ilk günleri. Ee, Nisan'ın da bugün dördü. Ee, ve sıcaklıkta ilk kez on dokuz yirmi derecelere çıktı. Hava kapalı. Ama çok güzel bir hava var arkadaşlar. Şimdi ben yaptığım bu karışımı yakınlarımda olan yakınlarımda olan ağaçlarımın ve bitkilerimin diplerine atacağım. Bunu da boşa gitmemiş olacak arkadaşlar. İleriki günlerde diğer bütün bezelyelerim var, sarımsaklarım var, soğanlarım var. Onlar çıkmışlar. Onlara külü serpme yöntemiyle serpme yöntemiyle atacağım arkadaşlar. Dolayısıyla külümü de bu şekilde değerlendirmiş olacağım. Bakın arabanın dışında şurada görüyorsunuz hayvan gübrem var. O külün tamamını onun üstüne atıp harman yapıp daha büyük boyutlu yapacağım. Ve bahçedeki bütün bitkilerime vereceğim arkadaşlar. Bakın çileklerimi plastik, büyük plastik varilleri ortadan ikiye kestim. Çileklik yaptım arkadaşlar. İkişer üçer tane çilek diktim onlara. Onlara da vereceğim. Ee, bakın burada budamasını yaptım. Ortancalar var. Onlara vereceğim. Yine burada bir gülüm var. Orada bir gülüm var. Onlara vereceğim. Burada enginarlarım var. Onlara vereceğim. Böylece arkadaşlar külü hem bitkilerinizi korumak, onları güçlendirmek hem de onları coşturmak için kullanabilirsiniz. Bunun değişik uygulamaları var. Ee, bu karışımın üstüne su dökenler var. Suyla birkaç gün bekletenler var. O suyu süzüp kullananlar var. Bunların hepsi doğrudur. O kısa vadede ve hızlı e, olmasını sağlamak için benim o konuda bir sıkıntım yok. Sonunda kendi bahçem e, ve önemli değil. Zamanla e, ilgili bir sıkıntım yok. Ortamla ilgili bir sıkıntım yok. Geniş alanlarım var. Yapabiliyorum. Sıkıntı yok. E, o yüzden ben direkt katı olarak uygulama yapıyorum arkadaşlar.
Bu konuda farklı fikirleri, düşüncesi olan arkadaşlar varsa, farklı önerileri olan arkadaşlar varsa benimle paylaşırlarsa sevinirim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.